Sadece Temmuz ayında 42 bebeğin hayatını kaybetmesi yeni doğan ünitelerinin yetersizliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Türkiye'de en genç profesör unvanını alan çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hilal Mocan ülkemizdeki ilk çocuk hastanesini kurmaya hazırlanıyor. Profesör Mocan'la arkadaşımız Ömer Çağlak konuşacak. Ömer merhabalar, konuğumuza da hoş geldiniz diyoruz. Çok etkili çalışmalarını olduğunu biliyoruz ve önemli bilgiler alacağız senden, konuğumuzdan, senin vasıtanla hemen size dönelim.
Teşekkürler Seda. Ankara'da son dönemlerde peş peşe yaşanan maalesef üzücü bebek ölümleri son dönemlerde Türkiye'deki yetersiz hastaneleri gündeme getirdi. Peki neden bu ölümleri yaşanıyordu? Hastanedeki son dönemlerde yaşanan bebek ölümleri neden kaynaklanıyordu? Aslında bu sorunun yanıtı çok basit, çünkü Türkiye'de Ankara başta olmak üzere çocuk hastanelerinin yetersiz olmasından ve yoğunluktan kaynaklanan bir bakımsızlık. İşte bu da maalesef bebek ölümlerine yol açıyor. Türkiye'de çok az çocuk hastanesi, bebek hastanesi var. Ona yakın devlet hastanesi var. Peki İstanbul'da böyle bir hastane var mı? Modern çocuk hastanesi var mı? Maalesef milyonlarca insanın yaşadığı İstanbul'da da böyle bir hastane yok. İşte bu hastanenin yapılması için yıllardır işini, mesleğini, hayatını çocuklara adayan, yaklaşık 30 yılın üzerinde bu meslekte çalışan ve Türkiye'nin ilk profesör unvanını alan çocuk hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hilal Mocan önemli bir adım attı ve İstanbul'da Türkiye'nin en modern çocuk hastanesini açma projesini hayata geçirmeye başladı. Şimdi bu projenin detaylarını yanımızda konuğumuz olan Profesör Doktor Hilal Mocan'dan alacağız. Gerçekten önemli bir konu. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Maalesef Ankara'da yaşanan, son dönemlerde yaşanan bebek ölümleri Türkiye'deki sıkıntıları gündeme getirdi. Ve siz önemli bir projeye imza attınız. İstanbul'da modern bir çocuk hastanesi açmayı planlıyorsunuz. Biraz projeyi bize anlatır mısınız? Nedir bu proje?
Tabii efendim. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Çocuklar bizim her şeyimiz ve geleceğimiz. Bu son dönemde yaşanan bebek ölümlerinin akabinde ciddi şekilde düşünmeye başladım. Çünkü ben şanslıydım. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuma, ihtisas yapma, sonra da eğitimi devam ettirme fırsatını bulabildim. Benim devlete, insanlara ve çocuklara borcum olduğunu düşünüyorum. Böylelikle her şeyi devletten beklemeyip biraz da çorbada bizim de tuzumuz olsun diye düşündük. Hali hazırda 30 Haziran'dan itibaren Nişantaşım Derneği'nin başkanlık görevini yüklendim. Amacım, projem, ana projem İstanbul'a modern bir çocuk hastanesi kazandırabilmek için koçluk yapmak, bütün deneyimimi aktarmak. Nitekim hastane mimarisi konusunda uzman olan bir arkadaşımla Oğuz Bayazıt ve ekibiyle çok modern, doğa dostu, akıllı bir çocuk hastanesi projesi yaptık. 9 katlı.
Bunun için de çocukların görüleceği, çocuklarla ilgili bütün branşların görüleceği, beslenme, obezite dahil olmak üzere endokrin, nöroloji, nefroloji, yeni doğan yoğun bakım dahil olmak üzere bir hastane projesi hazırladık. 67 yataklı, 16 yoğun bakım üniteli. Ayrıca yeni doğanlar için ayrı hastalıklarında tedavi edilebileceği bir ünite. Bu hastane sadece çocuk ve çocukla ilgili bütün branşları kapsamakta. 2 ameliyathanesi var. Ayrıca kapalı otoparkı, çocuk eğitim alanları olduğu gibi kullanılacak malzemelerin hepsi doğa dostu ve de geri dönüşümlü maddeler kullanılarak olacak. Ayrıca iç mekanlar itibariyle aydınlatma sistemi, sterilizasyon çok ciddi boyutta ele alınmış durumda. Bunun dışında çatıdan akan yağmur sularının bile bahçe sulamakta, bitki sulamakta kullanılması amaçlı olarak proje oluşturuldu. Bir helikopter pisti olacak hastanede. Bu hastaneyi yaparken biz buna koçluk yapmak amacındayız. Denetimini yapıp binayı devlete teslim etmek niyetindeyiz. Yani burada herhangi bir kişisel amaç güdülmemekte. Çünkü böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Şeffaf hesap sistemiyle, denetim sistemiyle açık, devlet tarafından da denetlenmeye açık bir sistem oluşturmak istiyoruz. Planlar hazır. 3 boyutlu olarak görsel durumu, cephe durumu her şeyi görülmüş durumda. Ancak bu işin proje aşamasının dışında gerekli olan milat diyebileceğimiz noktası arazinin tahsis edilmesi. Bunun için devletimizden Şişli Belediyesi olsun, Büyükşehir Belediyesi olsun veya diğer hayırsever insanlardan arazi bekliyoruz. Çünkü binanın alanı 9000 metrekare brüt, 7000 metrekare net olarak planlandı. 9 katlı bir bina. Hatta bulunacağı, bize tahsis edilecek arazinin yapılanma konumuna göre dış cephe görünümünde bile değişiklik yapılabilecek 4 ayrı alternatif hazırlandı. Biz bunu sunmaya hazırız. Bununla ilgili olarak destek bekliyoruz. Çünkü proje elimizde, her yere sunmaya hazırız. Arsa elimize geçtikten sonra, yani bize tahsis edildikten sonra gerekli bütün protokoller hazırlanarak ve imzalanarak inşallah bunu devlete modern bir çocuk hastanesi, İstanbul çocukları ve bütün Türk çocuklarına armağan etmek istiyoruz.
Efendim çok teşekkürler. Kısa bir aramız var. O aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çocuk hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hilal Mocan'la bu çok önemli projeyi konuşmaya, detaylarını konuşmaya devam edeceğiz. Ancak kısa bir aramız var. Sözü merkeze bırakıyoruz Seda.
Tekrar Ömer'e ve konuğu Hilal Mocan'a döneceğiz. Bir sağlık haberimiz var yine. Diş dışında her hastalık için özel hastanelerde muayene olabilen SSK'lılar artık dişte de sevkle özel sağlık kurumlarına gidebilecekler.
Serbest diş hekimlerinin muayenehanelerinin kapısı Sosyal Güvenlik Kurumu hastalarına fark ödemeyecek şekilde ancak sevk şartıyla açıldı. İzmir Diş Hekimleri Odası'nın kamuda tedavi olamayan hastaların özel diş hekimlerinden hizmet almalarını engelleyen bütçe uygulama talimatı ve sağlık uygulama tebliğinin ilgili maddelerinin iptali için Danıştay'da açtığı davalarda yürütmeyi durdurma kararı çıktı. İzmir Diş Hekimleri Odası, kamuda hizmet alamayan hastaların sevkle gittikleri muayenehanelerde tedavilerini yaptırabileceklerini, asgari ücret tarifesinden ödeyecekleri fatura bedelini de bağlı bulundukları kurumdan geri alacaklarını açıkladı ve bu kararın bir devrim niteliğinde bir uygulama olacağını belirtti. Sayın seyirciler, İstanbul'da ilk bebek hastanesi kuruluyor ve arkadaşımız Ömer Çağlak'ın bu konuyla ilgili Profesör Doktor Hilal Mocan'la röportajı devam edecek. Hemen dönüyoruz. Ömer, kurulacak hastanenin çok önemli donanımlara sahip olduğunu konuğumuzdan aldık. Acaba tam olarak nerede olacak?
Teşekkürler Seda. İşte ben de bunu soracağım. Son dönemlerde Ankara'da yaşanan bebek ölümleri Türkiye'deki ve özellikle İstanbul'daki yetersiz hastane sıkıntılarını gündeme getirdi. Çocuk hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hilal Mocan da çok önemli bir projeye imza attı. Başkanlığını üstlendi. Efendim hemen şunu sormak istiyorum. Yer sıkıntımız çok önemli. Her şey hazır, proje hazır. Sadece bir yer olacak ve bu konuda gerekli yardımı da bekliyorsunuz. Çok donanımlı bir hastane olacak. Ankara'daki yaşanan ölümlerde bunu gördük. Yetersiz bakımsızlıktan, yoğunluktan kaynaklandı bu ölümlerin çoğu. Peki hastanenin yeri de çok önemli değil mi? Aradığınız yerin nerede olacağı, nasıl olacağı belli mi efendim?
Mümkün olduğu kadar merkezi lokalizasyonda olmasını arzu ediyorum. Herkesin ulaşabileceği gibi. Tabii Nişantaşı'nda yaşıyorum, Nişantaşı'nda çalışıyorum. Nişantaşı'nda başka hastaneler de var, güzel hastaneler de var. Mümkün olduğu kadar Nişantaşı'na yakın olursa en azından kendi açımdan da orada konsültasyon yapma veya katkıda bulunma gibi durumum olabilir. Bir de bu bölgede çok hastane olduğu için diğer branş doktorlarının ulaşımı bakımından da iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü hayalimdeki hastanede çocuk sorunu ne olursa olsun girdiği zaman Allah'ın izniyle şifasını bulmuş olarak çıksın istiyorum. Bu arada küçük bebekler için oluşturulan yataklı ünitelerde özel sterilizasyon sistemi, yani gücü arttırılmış sterilizasyon sistemlerinin kullanılmasını arzu ettim. Proje buna göre yapılandırıldı. Ben donanımımı, bilgimi aktarmak istedim proje yapılırken. Günlerce sabahlara kadar çalıştık mimar arkadaşlarla. Çünkü bu ciddi bir proje. Hani herhangi bir şekilde Ortaya adını koyup da biz çıkmıyoruz. Ancak biz projemiz budur. Bina bitmiş halinde bu şekilde olacaktır. Kullanılacak sistemler isimlerine kadar tespit edilmiş olarak bunlardır. Malzeme seçimi şunlardır ve planımız, projemiz bu şekildedir diye hazır bir planla, tam donanımla çalışmaya başlamak istiyoruz. Dernekteki diğer arkadaşlarım da inşaat sektöründe olsunlar, mimari sektörde olsunlar birçok arkadaşım var. Ben inanıyorum ki İstanbul'da birçok hayırsever büyük iş adamları da var. Bu projenin yapılanmasında gerek arsa olsun gerek yapılanmasında bize ciddi boyutta katkıda bulunacaklar. Bu bütün topluma bir katkıdır. Çocuk her şey demektir. Çocuklar bizim geleceğimiz, çocuklar çiçeklerimiz, onlardan değerli hiçbir şey yok. Ben çok duygulanıyorum konuşurken çünkü onlardan daha önemli bir şey düşünemiyorum ve bizim ellerimizdeler. Bir çocuk doktoru olarak onlar için ne yapmam gerekiyorsa, yani gerek çocuklara karşı, gerek devlete karşı, gerekse Tanrı'ya karşı borcumu bu şekilde ödemeyi inşallah.
Siz hayatınızı çocuklara adadınız. Yurt içinde çok önemli hastanelerde görev yaptınız. Yine yurt dışında Amerika ve İngiltere başta olmak üzere birçok önemli hastanede yer aldınız. Yani kısacası hayatınızı çocuklara, bebeklere adadınız. Muhakkak bu proje hayata geçirilecektir. Adımları başladı, ilk adımları atıldı ama arsa, yer konusu biraz sıkıntı. O da inşallah çözülecektir. En önemli olan nokta bir de bu hastanede görev yapacak ekip değil mi? Herhalde uzman ekipler bu hastanede görev yapacak sizin başkanlığınızda.
Hepsi bu ekiplendirme safhasında artık devletle birlikte el ele gitmek gerekli. Çünkü benim istediğim şey bu binanın hayata geçirilip devlete teslim edilmesi, bunun yönetilmesi önemli bir nokta. Bu kişisel olarak veya vakıf hastanesi şeklinde yürütülmesini ben arzu etmiyorum. İnsanların bundan tam olarak faydalanabilmesi için mutlaka devlet kontrolünün gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla halk, devlet el ele gitmeli. Ben hasbelkader mütevazi bir şekilde bütün donanımımı, gayretimi, bilgimi aktarmaya razıyım ve bu işin koçluğunu yapmak istiyorum ben. Fikir bile çok güzel. En azından kendimi çok heyecanlı ve motive hissediyorum. Eminim ki toplumda buna katkıda bulunmak isteyen birçok insan olacaktır.
Efendim çok teşekkürler. Gerçekten çok önemli bir proje. Biz de size başarılar diliyoruz. Bu proje kapsamında kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çocuk hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hilal Mocan konuğumuz oldu. Gerçekten çok önemli bir proje çünkü çocuklar, bebeklerimiz, bizlerimizin her şeyi. Ankara'da son dönemlerde yaşanan Ölümlerde, maalesef üzücü ölümlerde Türkiye'deki sıkıntıları yeniden gündeme getirdi. Yetersiz hastane ve yoğunluktan yaşanan ölümlerde, Ankara'da yaşanan ölümler ve Profesör Doktor Hilal Mocan çok önemli bir projenin ilk adımlarını attı. İstanbul'da Türkiye'nin en modern, en büyük hastane projesini başlattı. Şu ana kadar her şey hazır, proje hazır, her şey hazır ama tek sıkıntı yer. Yer konusunda biraz sıkıntı yaşanıyor. Çünkü İstanbul'un merkezinde bir yer olması planlanıyor proje kapsamında ve bu konuda birkaç yer olmasına rağmen Profesör Doktor Hilal Mocan da söyledi. Değerli iş adamlarımızdan, hayırseverlerden, devletten yardım bekliyor bu konuda. Çünkü gerçekten çok önemli bir proje, çocuklarımız için, bebeklerimiz için, geleceğimiz için önemli bir proje. Biz de buradan bu projeye bir katkımız olduysa ne mutlu bize ve buradan hayırseverlere, iş adamlarına, devletimize biz de bir çağrı yapmak istedik. Şimdi buradan aktaracaklarımız bunlar. Sözü sana bırakıyoruz Seda.
Evet, yer sorununun bir an önce netleşmesini diliyoruz ve belki de bu yayınımız sonucu bir yanıt, bir destek gelecek Sayın Mocan'a. Konuğumuza ve sana teşekkür ediyoruz Ömer Çağlak.